<laughs> Bu kızım için gelen bohça. Şöyle tek tek göstereyim. Şöyle bir lifimiz geldi takım olarak. Şöyle bir yelek geldi bana. Hepsi zaten dokusu yumuşacık. Şöyle bir havlu geldi. Bu şekilde.
Açabilirsin, onun içini de göster bize.
Şöyle.
Battaniye seti parçaları.
Şöyle patikleri, şapkası, atkısı var. Şöyle hırkası, yeleği, şöyle battaniyesi. Bir de şöyle bir pikesi var, nevresim.
Nevresim seti.
Şu şekilde.